istedikleri kadar uğraşsınlar, istedikleri kadar desinler. Amiralde onurumuzdur. Bu kadar basit. Gün gelecek bu diyenler kendileri yargılanacak. Şimdi şuna güveniyorlar. Ee, Ali'nin yanından, küfveden bir adam erkek devesiyle beraber çıkıp Şam'a geliyor. Şam'da da muaviye var. Şamlı'nın birisi diyor ki küfveliye, bu dişi deve benim diyor. Kardeşim diyor deve erkek görmüyor musun? Bu diyor ki hayır bu dişi deve benim. Kavga gürültü derken kadın adı muaviyeye kadar gidiyor. Yine böyle mitinglerdeki gibi insanlar toplanmış. Deve orada duruyor. Devenin erkek olduğunu herkes görüyor. Diyor ki muaviye ey cemaat bu dişi deve ya adam oradan bağırıyor erkek deve görmüyor musunuz kurban olayım filan. Bu dişi deve diyor Şamlı'nındır değil mi? Abi bütün kalabalık bağırıyor. Dişi deve Şamlı'nın. Kiminmiş? Dişi deve Şamlı'nın. Adamın devesini, erkek devesini bağırta bağırta alıp Şamlı'ya veriyorlar. Çağırıyor yanına Muaviye diyor ki aslında bu devenin erkek olduğunu ve senin olduğunu ikimiz de biliyoruz. Ama niye yaptın biliyor musun? Git Ali'ye söyle de ki Muaviye'nin erkek deveyle dişi deveyi ayırt edemeyen ve o ne derse evet diyen 10 bin adam var ayağını ona göre denk alsın. İşte Türkiye'nin şu anki durumunu en iyi anlatan hikayedir bu. Evet. Günlükte bu kadar. Gidelim. Günü bitirdik. Ne diyelim. Görüşmek üzere diyorum herkese. Saygılar.